Eden's Zero sizce nasıldı? Şeytan Kral. Yani bu seriyi yaklaşık bir buçuk sene önce ee, okumaya başlamıştım. İlk çıktığı sayıdan beri okumaya başlamıştım. Bir on sayı falan okumuştum galiba. YouTube'da hatta videoları vardı. Eden's Zero diye abi ve bayağı bir e, beklentim vardı ve güzel gidiyordu aslında. Hiç beni hayal kırıklığına uğratmamıştı. Dur bakayım kendi bölüm. Ha bak birinci bölüm manga incelemesi diye. İki yıl öncesinde hatta ilk okumuşum ya. İlk bölümünü burada okumuşum abi. Gerçekten e, güzel seriydi yani. Şeytan Kral yani e, seri başlarında ilk, ilk böyle başladığı bölümlerde baya bir gizemle başlamıştı. Karakterleri tanımaya çalışıyorduk. Evreni öğrenmeye çalışıyorduk ve bu aşamalar gerçekten harika bize anlatılmıştı. Zaten serinin çizimleri mangadan çok güzel uyarlanmış. Stüdyo J J Staff olayı bitirmiş. Mükemmel bir çizimle karşı karşıyaydık. Evet. Grambel Krallığı'nda Şeytan Kral, Shiki ve bir sürü robot yaşıyor. Tabii Şeytan Kral da robot. Herkes robot. Şeytan Kral bir gün Shiki'yi bir yerden almış ve buraya getirmiş. Ama nereden almış veya neler yaşanmış bilmiyoruz. Ben şu an günceldeyim mangada baya güzel. Doğrudur, kesinlikle öyledir. Mangaya başlayalım. Yok. Animesi çıktı, animesinden devam edelim minna. Animesi biterse mangasına geçeriz. Zaten mangasını bayağı okumuştum ama olsun. Evet, Shiki ve Kral Şeytan arasındaki sohbetler harikaydı. Bir arkadaşımın, bir arkadaşın olursa ve senin için göz, gözyaşı dökerse onun peşinden gitmelisin ve onu hiç üzmemelisin, onu korumalısın tarzı şeyler söylemişti Şeytan Kral. Ve Grambel Krallığı'na Rebecca geliyor. Rebecca karakteri tıpkı Fairy Tail'deki e, Lucy'ye benziyor. Ve yanında da Happy var. Happy de bildiğimiz Happy'nin aynısı, hiçbir farkı yok. Tek farkı ilerleyen zamanlarda göreceksiniz zaten ne olduğu ile ilgili. Ve krallar geldiği zaman bir sürü robotla karşılaşıyor. Sonra bir anda robotlar e, Shiki'ye musallat olmaya başlıyorlar. Siz insansınız, siz kötüsünüz falan filan diye. Ve Shiki ilk defa bir insan görüyor. Rebecca'yı görüyor. Rebecca'nın da tek hayali kanalının YouTube kanalı var abi. Aynı tıpkı burası gibi. bir milyon aboneye ulaşmakmış. Ve sürekli çekimler yapıyor. Video oluyor her tarafı. Tabii Shiki burada Happy yemeye çalışıyor falan. İlk defa bir kediyi görüyor. Paralel evren ya ki evet, paralel evren. Ama güzel bir paralel evren ve bence iyi bağlamışlar.
Konusu güzel, tatlı. Ee, gerçekten güzel bir seri ve bütün robotlar ayaklanıyor. Rebecca ile Happy yakalıyorlar. Shiki müdahale etmeye çalışıyor ve fakat bütün olay Shiki'yi bu gezegenden yollamakmış. Çünkü Şeytan Kral öyle emretmiş. Çünkü robotların artık süresinin dolma zamanı geliyormuş ve süresi dolduğu zaman Shiki yalnız kalacaktı. Bu yalnızlığı engellemek ve Shiki'yi gezegenden, Granbell gezegeninden yollamak için Shiki e, saldırı yapıyorlar Shiki ile Rebecca'ya. Ve Shiki ile Rebecca sonra kaçıyorlar, e, uzaya gidiyorlar. Ve Shiki'nin güçleri var. Evet, buradaki bu serideki, bu evrendeki güç olayı biraz daha farklı. Eter vitesi var. Ee, çekim gücünü kontrol edip, yer çekimi kontrol edip havaya uçabiliyor. Eter vitesiyle değişik değişik güçleri var. Henüz tam da yeni yeni ısınıyorum. Vücuttaki eter akışını falan kontrol ediyor. Eter denilen şey var ve ilginç. <clears throat> Konusu güzel, farklı, özgün bir seri olduğunu düşünüyorum ben gerçekten. Ve adadan sonunda gidiyorlar abi ve uzaya çıkıyorlar. Şu anda Sakura evreninde bulunuyorlar. Daha kaç tane evren var hiç bilmiyorum. Ve e, Mavi Bahçe demişti galiba. Mavi Bahçe gezegenine gidecekler. Herhalde o da dünyanın çakma halidir diye tahmin ediyorum. <clears throat> Ve Mada denilen biri var. Anne denilen biri. Ejderha falan filan var uzayda. Neyin nesi tam bilmiyorum ben de. Ve Mother denilen kişi bir herhalde o evrenin tanrısı olarak görülüyor. Emin değilim. Tam da hakim değilim seriye açıkçası. Ve e, Mother en sonunda şey diyordu abi. Acaba bir kahraman mı olacak yoksa şeytan kral gibi etrafı kasıp kavuracak mı diyor. Bu çocuğun başına neler gelecek diyor. Acaba Shiki ne tür bir soydan geliyor? Efsane bir kahraman mı olacak yoksa şeytan kral gibi etrafı mı kavuracak diyor. Bu arada Moda'nın büyüklüğünü görebiliyorsunuz bu arada. Herhalde adada oturuyordur diye tahmin ediyorum. Kocaman bir şeydi çünkü. Ee, gerçekten değişik bir seri. Harika bir seri. Tarzı da farklı. Diğer bölümlerde neler olacak merak etmiyorum çok fazla. Çünkü son sayıları biliyorum neler olacağını, ilk baştaki sayıları. Ama yine de harika yani. Zaten J J Staff harika çizmiş. Müzikleri de tatlı. Bence güzel başladı. Evet, chat'in fikirlerini alalım. Eden's Zero hakkındaki puanlamanız nedir chat? Hemen anket açıyorum. Hemen anket açıyorum. Eden's Zero puanlaması on sekiz arası diyelim. yedi beş arası, dört iki arası, sıfır oy. Anketimiz başlasın. Tayfanın da görüşlerini almak gerekiyor şimdi. Onlar ne düşünüyor acaba? Hemen bakalım ankete.
yedi beş çoğunlukta gibi gözüküyor şu anda. on sekiz veren de var. dörde iki veren de var. Beğenmeyen de var. Ben on sekiz veririm şu an. Bence fena değil. Manga dahi sekiz anladım abi. yedi beş ortalama, ortalamada kaldı diyebiliriz. Kötü değil ama ortalamada kaldı. Fena değil bence. Fena değil. İyi bir oylama oldu. Yani daha ilk bölüm tanıtım aşamaları. Ama o savaş sahneleri, vurup kaçmalar, eter, eteri kullanması falan ilgi çekici bence. Heyecan verici yani. Müzikler Fairy Tail gibi efsane olur umarım. Umarım. İyi bir oylamaydı. Çoğunlukta ortalamaya geçti. yedi puanın üzerinde kaldı. Hatta sekiz nokta yedi tarzında bir şey aldı abi. Şu anki oylamaya bakacak olsak sekiz nokta altı tarzı bir şey almış olur herhalde. Evet, Eden Zero'ya e, devam edeceğiz. Haftaya çıktığı zaman da devam edeceğiz. Bu seri ne zaman çıktı? Cumartesi mi çıktı? Cumartesi günleri mi, günleri mi çevriliyor Minna? İleride on sekiz olur kesin. Bakalım. Daha ilk bölüm kaptan mantıklı mı sen şimdi anket yapmak? Olsun, insanların e, ilk bölümlerinin izlenimlerini görmeleri güzel. En azından milletin ilk bölümü izlenimi ne oldu onu, onu merak ediyordum. İlk izlenim işte. Herkesin ilk izlenimi fena değil bence. <clears throat> Zaten Fairy Tail'in mangakası çizdiği için e, Fairy Tail'dan bir sürü örnekler var. Bir sürü <laughs> karakterler var. Wendy'ye benzeyen karakter de var. Doğrudur. Erza'ya benzeyen de var. Zaten Shiki, Lu-, e, Natsu'yla Grey karışımı bir şey olmuş. Burada Madara'ya benziyor tabii, saçlardan dolayı. Orası ayrı bir konu. Tabii yine de Madara'ya benzetmeyelim abi. Madara iki tane tokat atsa herhalde Shiki Madara'na doğru gider diye <laughs> tahmin ediyorum. Neyse. <laughs> Bu incelemenin sonuna geldik. E, haftaya görüşmek üzere. Bence tatlı bir seri. Eğer izlemediyseniz izlemeyi unutmayın minna.